Yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarının yabancı plakalı araçlarını Türkiye'ye getirme sürecinde yaşanan sıkıntılar ve çözüm yolları ile ilgili yapılan kapsamlı araştırmanın sonuçları kamuoyu ile paylaşıldı. Medeniyet Üniversitesi Öğretim Görevlisi ve İçişleri Bakanlığı İstişare Kurulu Üyesi Profesör Doktor Hamza Ateş tarafından gerçekleştirilen araştırma, Kayseri'de düzenlenen Hollanda'ya göçün altmışıncı yılı etkinliğinde duyuruldu. Sürdürülebilir Kalkınma ve Kent Araştırmaları Derneği tarafından yayımlanan araştırma, mevcut mevzuat ve uygulamalardaki aksaklıkları bilimsel temellerle ele alarak çözüm önerileri sundu. Araştırmaya Hengelo Türk platformu da destek verdi. Çalışmada, mevcut uygulamanın yurt dışında yaşayan Türklerin Türkiye ile bağlarını güçlendirdiği ve yerel ekonomiye katkı sağladığı vurgulanırken, bürokratik süreçlerin karmaşıklığı nedeniyle çeşitli zorluklar yaşandığına dikkat çekildi. Profesör Doktor Hamza Ateş, sınır kapılarında modernize edilmiş altyapının ve personel sayısının artırılmasının bekleme sürelerini azaltacağını belirtti. Ayrıca, geçici ithalat işlemleri için özel hatlar oluşturulmasının sınır geçişlerindeki yoğunluğu hafifleteceğini ifade etti. Avrupalı Türklerin prosedürler hakkında daha iyi bilgilendirilmesi gerektiğini belirten Ateş, mobil uygulamalar ve çevrimiçi rehberlerin süreci daha anlaşılır hale getirebileceğini söyledi. Araştırmada, Türkiye'nin Avrupa'daki konsoloslukları aracılığıyla bilgilendirme çalışmalarını arttırması önerilirken, A B ülkeleriyle veri paylaşımını artıran entegrasyon projelerinin süreci hızlandırabileceği vurgulandı. Profesör Doktor Ateş, Hindistan'daki dijital gümrük sistemleri geçici ithalat süreçlerini hızlandırarak belgelerin elektronik ortamda işlenmesini sağlıyor. Meksika ise sınır kapılarında tek noktadan hizmet modeliyle işlemleri entegre şekilde yürütüyor. Türkiye'de bu uygulamalardan faydalanarak araç giriş ve çıkış işlemlerini kolaylaştırabilir dedi. Sürkat Derneği Başkan Yardımcısı Burhanettin Carlak, yurt dışındaki Türklerin Türkiye'deki konumlarıyla ilgili bilimsel araştırmalara ve panellere devam edeceklerini belirtti. Carlak, bu tür araştırmaların büyük önem taşıdığını ve elde edilen verilerin karar mercileriyle paylaşıldığını vurguladı. Kayseri'de düzenlenen etkinlik, Hollanda Ankara Büyükelçiliği, Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği, Kayseri Erciyes Üniversitesi, İklim ve Sürdürülebilir Kalkınma Bilimleri Araştırmaları Vakfı ve Modern Araştırmalar ve Stratejik Kalkınma Derneği işbirliğiyle gerçekleştirildi.